Hepinize yeni bir Metin videosundan merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, bir arkadaşımız <laughs> kılıç lazım mı dedi de hemen kabule bastı da benim bunu alacak bir bütçem yok şu an. 19 M param var. Seviliyorsun yazdı. Galiba bedavaya veriyor. Şöyle kabul edelim hemen. Çok teşekkür ediyorum. Sen de seviliyorsun kardeşim. Oy, şöyle bir giydik var ya, manyak bir şey ya. Çok tatlı duruyor. Bir tane de kaplan plaka veriyor. Çok güzel. Bunu da alalım hemen. Çok teşekkür ediyorum. Galiba oyunu bırakıyor çünkü çok güzel itemler verdi bana. Evet, bu zırhın efsun da çok güzel. 1500 EP var. Şimdi ben bunu giymek için 30 levele kasacağım artık. İkinci köy farmına geçebiliriz. O yüzden 30 levele kasacağım hemen çarı. Abi zırh falan değil de şu silah çok güzel ya. Şunu görün. 10 yarı 12 güç ya. Hem de görünüşü de muazzam. Onda buzun gücü var. Buzun gücü pek işe yaramaz ama çok güzel gözüküyor yani. Hemen 18'e kasıp şu zırhı giyeyim artık. Evet, 19 level olduk. Hemen şöyle silahımızı giyelim. Bu arada bu silah daha az vuruyor normal oyun silahından. Ama çok şekil olduk ya. Bu arada bu silahla zırhı ruha bağladım. Hediye geldiği için bunları asla satmam yani. Kullanmasam bile köyde gezerken giyerim bunları yani fix. Şimdi bir de 17'de master olacak mı bakalım. Olmadı, ben hemen gideyim. Yaşlı kadından sıfırlattırayım. Evet, master'ımızı açtık. 17'de direkt oldu. Fazla zorlamadı. Şimdi tecrübe yüzüğü alacağım ve 30'a kasılacağım. Hemen C2'ye gidip alayım tecrübe yüzüğü. Evet, tanesi BM'den şöyle 4 tane tecrübe yüzüğü alıyoruz. Pahalıya mı aldım bilmiyorum tecrübe yüzüğü ama fazla da önemli değil herhalde. 750k falandır. Şimdi ben metin keserek kasılmaya devam edeceğim. Önemli bir şey olursa açarım videoyu. Char 24 level oldu. Envanterimiz doldu. O yüzden köye geldim. Hemen şimdi bunları bir aktarayım şamana. Evet, karakterimiz 30 level oldu. Şimdiki hedefimiz ise 30 levelde biraz farm yapıp para kasıp ateşli itemlerimi dizeceğim. Ondan sonra da Go to 75'e kasacağım. Hatta ben biraz farm yapayım. Belki ilk ateşli itemimizi alırız. Şimdi kitap takası yapmaya geldim. Hava kılıcı BK çıkarsa 17.5 M ediyor. Öfke çıkarsa 1.5 M ediyor. Yani 500k kar oluyor. Diğerleri çıkarsa zarar oluyor. Hadi deneyelim. Evet, ilkini 1M karşılığında denedik. Şöyle bakıyoruz. 3 yönlü kesme zarar. İkincisini de deniyoruz. Hamle, bu da zarar. Bu son deneyişim. Başka çöp BK'm kalmadı. Vurduk bunda. Bakıyoruz, hava kılıcı. Nice. Güzel, kardayız. Kava diye bir arkadaşımız 200 tane cesaret pelerini verdi. Çok teşekkür ediyorum. Bunu oradan kasılırken kullanırız veya da satabiliriz bunu. Evet, 3 tane hava kılıcı ve 3 tane de artı 4 hız taşı veriyor. Çok teşekkür ediyorum. Bunları satıp ateşli item dizmeye çalışacağım.
Elimde bir tane artı 8 bakır bilezik vardı. Çarın şansını deneyelim. Demirci de direkt atıyorum. Tak yandı. Zaten çok önemli bir şey değildi. 3-5 emlik bir şey. Evet, bir tane de yavrucu kutusu veriyor. Çok teşekkür ediyorum. Evet, hemen bunu da açıyoruz ve porkimizi alıyoruz.
Yarrak!
Taş sanatı. Elimde artı 6 bambu derisi ayakkabı var. Kendime ateşli bir tane bambu derisi ayakkabı yapmak istiyorum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
Örümcek zindanı için şöyle hemen başlayalım. İlki geçti, güzel. 2 yandı. 3 de yandı. 4 de yandı. Bir tane artı 7 var. Bakalım hemen çile alıp geleyim. Çile alıp geldim, hemen deneyelim. Önce altın bezelyeyi basacağım yemlemek için. Şöyle tak attık, yandı. Güzel. O zaman bambu derisi hayırlı olsun.
Puh, nenin evladı.
Bu da yandı. 7 tane dolunay kılıcı aldım. 7 benim uğurlu rakamım. Buradan bir tane artı 9 çıkartacağım. Şimdi bunları ben artı 6 yapayım, sonra videoya girerim. Evet, iki tanesi artı 6 oldu. Hemen şöyle deniyoruz. Yandı. Bu geçti, güzel. Şimdi kutsamayla devam edelim. Kutsamayla devam ederim derken oyunun verdiği bağlı kutsamalar, tabii ki de normal bir kutsama atmam buna. Artı 8 oldu, güzel. Şöyle tak artı 9, mükemmel.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
7 benim uğurlu rakamım demiştim. Şöyle bir takalım. Mükemmel.
Osman'ım nereye gidersin?